Siyasiler bu aralar zayıflama peşinde. Canan Karatay önerdi, CHP'li Öğüt 3 kilo verdi. Sağlıklı yaşam uzmanları ilgi görüyor. CHP Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt bir süre önce ünlü diyet uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay'ı meclise davet etmiş, kırmızı etin faydalarını anlattırmıştı.
Ben senelerdir söylüyorum, dilimde tüy bitti, faydalıdır. Kırmızı et zararlıdır veya kırmızı et kanserojendir diye propaganda yapanlar maalesef o çalışmaların hakikatini bilmiyorlar.
Meclis restoranında yemek de yiyen Profesör Karatay, kavga etmemeleri için milletvekillerine tatlı servisi yapılmamasını önerdi.
Şeker tansiyonu yükseltir ve insülin tansiyonu yükseltir. Bu bilimsel olarak gösterilmiştir. Kitaplarımda da anlatıyorum. Onun için bir zahmet restorandan tatlıları kaldıralım.
Profesör Karatay ayrıca kendisini meclise davet eden CHP'li Ensar Öğüt'ün eline de bir diyet listesi sıkıştırdı.
İşte bana bir diyet uygulayayım dedi. Kendisini dinledim. Yaklaşık bir 40 gündür, yaklaşık da işte 30-40 gündür kendisini dinledim ve onun diyetini uyguluyorum. 3 kilo da aşağı yukarı verdim.
Ensar Öğüt diyet listesinden sonra olanları anlattı.
Yemeklerden sonra kesinlikle mesela meyveyi kaldırdım. Hakikaten meyve çok yemeklerden sonra çok şeker yapıyor. Meyveyi sabahları yiyorum veya ara öğün olarak yiyorum. Tabii şimdi ben ekmeği kestim sabah kahvaltısında. Ekmeğin yerine ceviz, fındık ve badem, yani bu tip şeyler ama bunların çiğ, yani kavrulmuşu değil.
Pilav ve hamur işlerine de veda eden Öğüt durumdan memnun. Hedefi 3 kilo daha vermek.
Canan Hoca da söyledi. Kesinlikle dedi, göbeğini dedi eriteceksin. Göbeğim eskiden mesela bu ceket zor düğmelerdi. Bak şimdi rahat düğmeliyorum. Şimdi rahat düğmeliyorum. Şimdi inşallah bir 3 kilo daha verirsek daha güzel olacak.